Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Sorularımıza devam ediyoruz. Sizler için iki tane bilgi sorumuz var. Bakalım ikide iki yapabilecek misiniz? Osmanlı tarihi ile ilgili hiç bekletmeden sorularımıza bakalım. Şöyle yapalım. Kalsın. Bakıyoruz şimdi. Bilgi soruları arkadaşlar. Bakalım. Bu bilgiler aşağıdaki padişahların hangisiyle eş-, eşleştirilemez? Hendesehane açılmıştır. Nizam-ı Cedid ordusunu kurmuştur. İç borçlanmaya gidilmiştir. Lale devri yaşanmıştır. Şimdi Hendesehaneyi açan kişi kimdir? bin yedi yüz otuz dört birinci Mahmut değil mi? Şöyle kısaca yazayım, siz anlarsınız. Şöyle. Nizam-ı Cedid ordusu üçüncü Selim değil mi? Bunları öğrendik artık. İç borçlanma üçüncü Mustafa. üçüncü Mustafa. Lale devri kimdi değerli arkadaşlarım? Tabii ki üçüncü Ahmet değil mi? Sığmıyor. üçüncü Ahmet. Umarım doğru yapmışsınızdır. Bakıyoruz. üçüncü Ahmet'i eledik. ikinci Mahmut kalsın. birinci Mahmut var mı? Hendesehane. üçüncü Selim. Nizam-ı Cedid üçüncü Mustafa. ikinci Mahmut'un en önemli ıslahatı Vakayı Hayriye dediğimiz olaydır. Yani Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmasıdır. Tamam değerli arkadaşlarım. Cevabımız B şıkkı. Gelelim diğer bir sorumuza şimdi. Şöyle. Bakıyoruz. Verilen gelişmeler aşağıdaki antlaşmalardan hangisi sonrasında gerçekleşmiştir? Rusya'nın yayılmacı politikasına karşı İngiltere'nin Kıbrıs'ı ilhak etmesi, Osmanlı Devleti ile Almanya'nın yakınlaşmaya başlaması. Berlin. Bırakalım mı? Bırakalım. Yaş Antlaşması ile bin yedi yüz doksan iki Kırım Rusya'ya ait oldu. Edirne bin sekiz yüz yirmi dokuz Yunanistan Osmanlı'dan ayrılan ilk azınlık oldu. Bu da gitti. Londra, hangi Londra'yı alalım? bin sekiz yüz kırk yılındaki Londra'yı alacağız. Tabii ki Mısır sorunu için devletler biliyorsunuz ki bir araya gelmişti. Bu da değil, bundan da bahsedilmiyor. Uşi Antlaşması Trablusgarp Savaşı'nı bitiren antlaşmadır ve Trablusgarp ile Bingazi İtalya'ya bırakılmıştı. Şimdi değerli arkadaşlarım, Berlin Antlaşması'na bir açıklık getirelim. Berlin Antlaşması ile Kıbrıs İngiltere'ye, İngiltere'nin himayesi altına girmişti. Yani Kıbrıs'ta İngiliz bayrağı çekilmişti. Ve bununla beraber bundan sonraki süreçte Osmanlı Devleti Almanya'ya yanaşmıştı. Ki zaten birinci Dünya Savaşı başladığında İngiltere Kıbrıs'ı tamamen alacaktı. Bu antlaşmamızın ismi Berlin Antlaşması'dır değerli arkadaşlarım. bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Antlaşması ile Kıbrıs ilhak edildi İngilizler tarafından ve Sırbistan, Karadağ ile Romanya bağımsız oldular. Cevabımız A şıkkı sevgili arkadaşlarım. Umarım ikide iki yapmışsınızdır. Sorularımız gelmeye devam edecek. Siz hiç merak etmeyin. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir başka paylaşımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.